Telefonunuzu gece boyunca şarjda bırakmak oldukça yaygın bir alışkanlık. Ama aslında bu alışkanlık pil ömrünüzü kısaltıyor olabilir. Peki neden? Siz abone olurken ben de anlatmaya başlıyorum. Telefonunuzu gece boyunca şarjda bırakmak aslında pil ömrünü ciddi şekilde etkileyebilir. Düşünün, telefonunuz yüzde yüze ulaştığında hala şarjda kalmaya devam ediyor. Bu, bataryanın sürekli şarj ve deşarj döngüsüne girmesine neden oluyor. Zamanla bu durum pil sağlığını kötüleştiriyor. Yani her gece telefonunuzu şarjda bırakmak uzun vadede daha az pil ömrü demek. Çözümse basit. Telefonunuzu yüzde seksen doksan civarlarında tutmak. Bu şekilde pil ömrünü uzatabilir ve telefonunuzun performansını artırabilirsiniz. Peki siz telefonunuzu şarjda bırakıyor musunuz? Yorumlarda paylaşın.